Hadi pardon ya. Koşan attım.
Pozisyon bitsin diye bekledim artık ya. Gol.
Hadi gençler.
Lan at işte ya.
Bravo.
Lan atsanıza şunu. Of be.
Mal herifler atamıyordu onda ya. En kolay golümüz böyle ha. Bu kadar stresli. Adamlar yanlışlıkla gol attı lan.
Yok abi. Atacağım ben bu ayakkabıyı.
Aynı abi ayakkabılarımız.
Yok abi.
Hadi Serkan, Xavi Iniesta.
Altı kauçuk mu abi onun ya? Sürekli yere vuruyorum ayağımı ya. Kauçuk mu altı? Bilmiyorum. Sert plastik değilse kaymaz. Ayağımı yere vuruyorum ayağımı.
Sen git baba. İşte bu. Çok güzel.
O ne ya? Ya bu Yasin var ya. En güzel duyguların katili. Sek. Sek. Yasin artık yap. İçeriye bak.
Can abi git sen git.
Az siktir ya.
Can abi sen gitsene, buradayım.
Oynayalım bunu boşu boşuna şimdi lan. Beşlik yedik.
Aynen pozisyonlarda.
Güzel güzel.
Vallahi ya.
Yasin abi böyle.
Abi sigara içme kameranın önünde. Kim attı golü? <laughs> Vallahi öyle gözüküyor.
Bravo Seko. Seko bırak oraya. Gitme abi, git. Gitme. Bravo. Çıkar. Tut tut tut. Çık çık. Evet vur kale, vur vur.
Sen de.
Sakin.
Ayıptır. Vur.
Çok güzel.
Gel gel gel.
Şey yapmış, şu an böyle.
Geldi geldi geldi.
Abi onu yazmadan gelmeyin ya.
Dört oldu. Bir tane attılar. Yok yok bir tane attılar. Biz yedik. Yedik sayı yok ya. Talip
Fark beş mi?
Beş.
Bırak gelsin. Bırak gelsin.
Çok iyi. Gör Göksel'i. Yaz onu.
Bravo bravo bravo. Bravo.
Neye bravo Evren?
O bir elbet gol olur diye.
Orada atamamayın bravo lütfen ya.
Sercan pas yap.
Can abi.
Gel abi.
Yasin abi.
Sercan, o pasın aynısından bekliyorum, ileri gidiyorum.
Topu ayağın.
Şş, ayıp ediyorsun.
Tekrar dört.
İleri geldim, gol yedik lan.
Oğlum şu an var ya iki tane yememiz iyi bir şey bile biliyor musun?
Ne?
Ben vallahi şeyle geçtim.
Göksel.
Yaz.
Harcama.
Vur. Dışarıda değil miydi ya?
Göksel. Göksel. Kale.
Talip onu hayatta yemez.
Pas yap, pas yap, pas yap, pas yap. Bravo Seko. Sercan'la. Çok güzel. Abi dört kişi hadi. Gel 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 geri gel geri gel. Gel Sercan hadi. Seko. Devam devam. Çabuk. Sakin geldi. Pas yap. Yapma. Ah be. Pas pas.
Sercan. Teko bravo. Pas yap Teko içeri.
Evreni gör.
Oğlum hepimiz niye çıktık lan?
Kanka.
İyi vurur, iyi vurur. Yasla kaleye.
Oğlum Bayern Münih öyle yapıyor. Evren çok iyi gördün lan, bravo.
Gel gel gel.
Ağırdan az zaman geçir. Yere yat, kalkma. Abi sakin.
Yok gerek yok. Pas yap aşağıya. Bravo. Pas. Abi hadi ya.
Evren Oğuzhan'la kal.
Abi bak bomboş orası ya. Niye kimse gitmiyor? Yok. Gel sen de. Gel.
Evren çok iyisin.
Devam devam devam. Harikasın Evren.
Çok güzel, hadi. Fark dört olsun.
Bak nasıl hiç edecekler pozisyonu, iyi izle.
Sürme sürme, yorma kendini bak.
Kale. Evren kendine pas attı.
Bravo. Bravo. Kaleye vurun.
Nasıl yedin lan?
Kaleci değişmeden vurun birkaç tane daha.
Ya bir şey diyeceğim. Biri yesin biz yoksa yenileceğiz ha.
Ayağına gitti aslında değil mi? Abi çok pozisyon harcıyorlar baksana ya.
Demiyor abi, bunu öyle vurmuyor ya.
Kanka solda kalsam ben ortadayım. Evren orada kal Evren. Ben ortadayım.
Gol bak. Kaleye tutarsa gol. Gol.
Lan Can maç bitene kadar geçsen ne olur oğlum kardeşim.
Oğlum kameraya top gelecek, ondan korkuyor.
Ben senin bir kamerasını amına koyayım. Nasıl her maç kamera
<laughs>
Can
Oyna. Çık.
Vur abi, vur kaleye vur.
Abi vurdu Enes Hakan.
Vur kaleye ya.
Bassana be abi. Abi dolaşıyor orada.